Durumunda olmalıdır. Ulus devlet yapılanmasından vazgeçilmelidir. Bu coğrafyada yaşayan bütün halklar, biz Kürtler başta olmak üzere, bütün etnik yapılar, bütün inançlar ve bütün toplumsal kesimler bu ülkenin ana unsuru olarak bu ülkede kendi kimliğiyle, diliyle, özgür bir şekilde ve kendi kendini yönetebilecek bir biçimde siyasi özelliği de olabilen bir çerçevede bir arada yaşayabileceği yeni bir düzenlemeye kavuşulmalıdır. Yeni bir toplumsal sözleşmeye kavuşturulmalıdır. Yeni bir toplumsal forum oluşturulmalıdır. Yani artık tekçi, merkeziyetçi ulus devlet yapılanmasından vazgeçilmelidir. Bu aynı zamanda biriken diğer toplumsal sorunların çözümü açısından da gerekli ve geçerli olan bir şeydir. Emekçilerin sorunları, işçilerin sorunları, yoksulların sorunları, çiftçilerin sorunları, köylülerin sorunları, bütün toplumsal kesimlerin sorunlarına çözüm adresi oluşturmak durumundayız. Sadece halklar ve inançlar değil, halklar ve inançlar haklarına bir tamam kavuşmasıyla birlikte aynı zamanda bu halkların, toplumsal kesimlerin bundan önce sömürüldüğü gibi sömürülmeyeceği, bundan sonra ekonomik olarak da, sosyal olarak da, kültürel olarak da daha müreffeh, daha özgür, daha eşit, insanca bir yaşama kavuşabileceği yeni bir sistem oluşmak durumunda. İşte bizim tartışmak istediğimiz, tartıştığımız, bugün burada tartışacağımız, yarın Türkiye kamuoyuna, Kürdistan kamuoyuna, Orta Doğu kamuoyuna yeniden sunmak istediğimiz çözüm deklarasyonunun ana çerçevesi budur. Bu olması gerektiğini burada ifade etmek istiyorum. Bunun üzerinden tartışalım istiyorum. Bütün delegeler ve katılımcılar olarak. Hem etnik, inansal sorunları çözebilecek, hem toplumsal sorunları çözebilecek, ekonomik sorunları çözebilecek, sosyal, kültürel sorunları çözebilecek, hem de bölünmemizi engelleyecek, parçalanmayı engelleyecek bir formül, bir çözüm modeli. Bizim geçmişten beri D B P olarak, H D P, D T K, H D K birçok kurumumuzun parti programlarında, tüzüklerinde ya da çalıştaylarında ortaya koyduğu, kamuoyuyla paylaşmaya Çalıştığı ve bugün bir kez daha somutlaştıracağımız demokratik özerklik projesi, öz yönetim projesi işte bu ifade ettiğimiz bütün sorunları çözebilecek bir projedir. Peki nasıl oldu?